8 Ağustos Ankara programıyla karşınızdayım sevgili dostlar. Öncelikle günün sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. İstanbul'da güzel sonuçlar, özür dilerim Bursa'da güzel sonuçlar aldık. Birinci koşuda favorimiz Onar Bey koşuyu kazandı. İkinci koşuya geldiğimizde bir son dakika çıkan at, büyük favori çıkan at kurbanı olduk. Rose Bianco bizim bankomuzdu. Rakipleri gerçi bir ikinci ve üçüncü oldu ancak kurgu bankomuzdu sevgili dostlar. Üçüncü koşuya geldiğimizde birbirini geçebilecek safkanlardan Everything Alright Fota'yı buldu. İkinci altılı Ganyan'ın da ilk ayağı olan koşuda kapattık ancak gele gele Peligros'a en sona attığımız safkanlar geldi. İşte Heroes cazip bir safkan veya daha cazip bir safkan takılsa güzeldi. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda da iki tane at önerdik. İkisinden biri favori konumda olan İsen Buga koşuyu kazandı. Chestnut kendi de yarışı domine etti ancak dördüncülükte kaldı sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Vedat Abiş bugün Bursa'da gerçekten birbirinden kötü yarışlara bindi. Bu yarışı izlemeyeniniz varsa izlesin. Bir de 3 yarış önceki Gökhan Kocakaya'nın 1400 çimde kazandığı yarışı izlesin sevgili dostlar. Bariyer dibinden hiç dışarıları dolaşmadan kolay bir şekilde gelip aynı rakiplerine 1400'de 3 boy 4 boy fark atan Berk Timur nerede? Bu yarışta en dışarıları dolaşıp düzlüğü 40-50 metre geriden dönüp bir boyla yarışı kaybetmek nerede? Yani Vedat Abiş'in bence ters pistte kırbaç ve sağ güçlü elini bence ayarlayamıyor sevgili dostlar. Bir balans sorunu var. Bu sebeple ters pistte Vedat Abiş'e fazla güvenmeyin derim. Asbelkader benim gözlemim. Bir sonraki koşuya geldiğimizde iki at önermiştik. Öncelikle bunlardan Laurentius yarışı kazandı. Vedat Abiş yine bekleneni veremedi. Bu koşuda da sevgili dostlar tabelaya geldiğimizde belki de kurgu bankosu olarak sizlere alternatif banko olarak bu safkanı seçmiştik. Ancak önermiştik alternatif bankomuz ama Airfield'da da banko oynayan dostlarımız, birçok dostumuz en azından 5'li ganyan, 1-2 kişi altılı ganyan bulanlar oldu. Yani tahmin bazında sıkıntılı bir tahmin değildi. Son ayakta da cazip konumda olan Florida Rain 3 at içerisinde sizlere, 4 at içerisinde sizlere önerdik. Zaten önerdiğimiz 4 atımızın 3'ü de ilk 3'e girdi sevgili dostlar. Altılı ganyan çok cazip bir ikramiye verdi. 7156, 5'li ganyanda 1500 lira. Bulan değerlendiren üyelerimize, dostlarımıza hayırlı olsun. Elazığ'da güzel başladık, güzel gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Hemen yarına ben dönelim sevgili dostlar. Yarın Ankara'da ve Kocaeli'nde yarışlar var. Ankara'da ikinci altılı ganyanı <clears throat> sizlerle <clears throat> özür dilerim, saat 15.30'da başlayacak. İkinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım.
Hemen buradan da açalım. Saatler 15.30'da handikap 15, 3 yaş İngiliz kısaklarına ait 1900 çimde koşulacak bir koşu. Sağ tarafta en iyi derece butonuna yerine baktığımızda sevgili dostlar birçok safkanın 58, 59, 57 koştuğunu, dolayısıyla zorlu, kolay bir koşu olmadığını belirtmek isterim. Ancak ufak ayrıntılara tabii ki bizler eğiliyoruz ki sizlerin elini kolaylaştırmak adına maliyetlerden biraz daha kar etmeniz anlamında. Çünkü her koşuyu kapat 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 desek oynayacak bir şey de kalmaz sevgili dostlar. <clears throat> Velhasıl koşuya geldiğimizde Gazi galibi Secret Power'ın anneden kardeşi Lady Avşa benim favorim. Yine kuruyan pistte iyi koşmasını beklediğim 7 numaralı Amelia ki son ağır çim yarışlarını ölçü almıyorum. Yine son 1900 çim yarışlarını 58 bandı etrafında koşan 3 numaralı Estimate ve 4 numaralı Yaz Kızım. 5 arkası 7-3-4 tabii ki sonrasına da müsait 8-9-10'da geniş kurgu, profesyonel kurgu yapacaklar. Yazabilir. İkinci aya geldiğimizde 3 yaşlı Araplara ait 1200 mesafede koşulacak bir maiden koşu. Bu koşuda Beşir Kaya ekürüsüne ait Hilal Zamanı, özellikle Hilal Zamanı sevgili dostlar yarışlarını izleyin. Sürekli aprantilere bir lafımız yok. Onlar tabii ki şans bulacaklar. Ancak sürekli kazanmamak için acemi aprantilerle hep ikinciliğe, üçüncülüğe koşuyorlar. Şöyle ki Hilal Zamanı hiç kazanamamış olmasına rağmen 350 bin lira gibi bir ikramiye kazanmış. Bence bu artık bu maiden olaylarını bir şekilde TJK'nın çözmesi gerekir sevgili dostlar. Dolayısıyla benim favorim bu safkanlar olmayacak. Kaysbert anne adlı seri safkan Caner'ten diyeceğim ben. Kumda iyi yarış beklediğim Ertay'ım son çim yarışını dereceli buldum. 7 numaralı Rajmera ve isterseniz ekürlerden Hilal Zamanı 4, 5, 7, 1. Bence normal kurgular için yeterli. Üçüncü aya geldiğimizde Kılıç Osman'ı geçen hafta son ayakta banko önermiştik. O gün 1500 kumda 1.45'lik derecesi var dedik. Ama yarış 1.47 ile bitti ve Kılıç Osman 3. oldu. Bu pist ve mesafede de 1.37'lik sağ tarafta görüyorsunuz. 2 saniye rakiplerinden 2 saniye dahi derecesi var sevgili dostlar. Bakalım ne olacak. Görünürde nefesli olması sebebiyle de ben risk alınabileceğini düşünüyorum. Ön tarafta serilikleriyle sonuç alabilecek Acun Baba ve Şahtaç ilk rakip önerilerim olacak. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda öncelikle safkanımız gidişat bazlı Punch Mahal diyeceğim. Aradan sonra bir yarış gördü. Bugün ön tarafta gidecek bir safkan gözükmemekte. Tabii ki Javinger de gidebilir. Belki Silent Wave ama ben üçünü ayırmayalım derim. 5-3-1 sonrası bir ihtimal 2 numaralı safkan Şanlıtay. Diğer safkanlar da sıkıntılı ama boş safkanlar değiller. Dileyen de kapatabilir. Bir sonraki koşuya geldiğimizde 80 handikap puanına ulaşan son iki yarışında kısa vade, son yarışında da Grup 1 Niğbolu koşusu koşup ön grubun iki boy arkasında ezilmeden 6. olan Boğaz Çocuğu bu rakiplerini bence Geçmelidir sevgili dostlar. Kaçak Kısrak, Elif Nurgül ve Gelibolu Rüzgarı ilk rakipleri olur. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde sürekli kumda ikinci olan, ayağına çabuk yapılı Munzur, biraz yarış karakteri eksik ama performans olarak önde. Ben son ayağa oyunu taşıyacağım diyenler bu safkanı dikkate alabilir. İki tane safkan özellikle önereceğim. İlk yarışını çok beğendiğim 6 numaralı Mowgli ve çimde bir yarış gören Katan, Bidanem gibi safkanlarla anneden kardeş olan 10 numaralı Lulu. 1-6 10'dan sonra sürprize müsait bir koşu. Dikkat edelim sevgili dostlar. Evet, kurgu şablonumuz da bu şekilde. Son iki ayakta banko adaylarımız var. Ancak son ayağa ben fazla güvenmediğimi belirtmek isterim. Taylar malumunuz ama gelmez diyemem. Görünürde önde gözüküyor. 5. ayak 1 numaralı safkan günün bana göre en ağır safkanı. İlk ayaktan 5 numaralı safkanla da dileyen risk alabilir. 3. ayakta 2 numaralı safkanla da bir deneme yapılabilir. Bugün de gördük sevgili dostlar. Alternatif bütçesi olan dostlarımız alternatif kurgular yaptıkları zaman en azından 5'li ganyanda farklı bir tek seçtiğiniz zaman bir yatsa bile diğerinden sonuç alabiliyorsunuz. Gördük bugün işte 5. ayaktaki 1 numaralı safkanı risk edenler oyunu bile çok kolay bir şekilde buldular sevgili dostlar. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.